Bir hakikat, şükrün sırrı. Nasıl ki büyük bir padişah sana bir elma ihsan etse, o elmaya karşı iki çeşit muhabbet duyar ve onda iki lezzet bulursun. Biri elma, elma olduğu için sevilir ve elmaya özgü ve elma kadar bir lezzet var. Şu muhabbet padişaha ait değil, belki huzurunda o elmayı ağzına atıp yiyen adam padişahı değil, elmayı sever ve nefsine muhabbet eder. Bazen olur ki padişah o nefse duyulan muhabbetten hoşlanmaz, ondan nefret eder. Hem elmanın lezzeti de küçüktür, yok olur gider. Elmayı yedikten sonra o lezzet de gider, bir üzüntü kalır. İkinci muhabbet ise elmanın içinde saklı olan padişahın kendisine yakışan bir şekilde yaptığı iltifatıdır. Sanki o elma padişahın iltifatının bir örneği ve cisimleşmiş şeklidir diye başına koyan adam padişahı sevdiğini açıkça gösterir. Hem iltifatın kılıfı olan o meyvede öyle bir lezzet var ki bin elma lezzetinin üstündedir. İşte şu lezzet teşekkürün ta kendisidir. Şu muhabbet padişaha karşı hürmetli bir muhabbettir. Aynen onun gibi bütün nimetler ve meyveler sadece kendileri için sevilse, yalnız maddi lezzetleriyle gafil bir şekilde lezzet alınsa o sevgi nefistendir. O lezzetler de geçici ve üzüntü vericidir. Eğer Cenab-ı Hakk'ın ilahi rahmetiyle yaptığı lütufların ve ihsanların meyveleri cihetiyle sevse ve o ihsan ve iyiliklerin derecelerini takdir etmek suretinde büyük bir iştahla lezzet alsa hem manevi bir şükür hem kedersiz bir lezzettir.